Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Piper çıkmıştı en son bana karakter olarak. Şu anda 0 kupa, hiç oynamadım da. Yani oynadım, nasıl oynadım? Nonolive'daki yayınlarda arkadaşlarımla vs atarak oynadım. Sizler de bilenleriniz vardır yani. VS atarak oynadım ama hiç normal maça girmedim. Bugün normal bir maça gireyim dedim. Tek hesaplaşma olarak biraz Piper'ın kupasını kasalım. Ondan sonra bir de şey var, e-spor bölümü açıldı biliyorsunuz. Brawl Stars oyununda şu anda açılırsa da size göstereceğim de. <laughs> Niye açılmadı lan bu? Oğlum trolleme beni. Heh, geldi. Brawl Stars şampiyon, hani şampiyon mücadelesi, şampiyona falan başlayacak işte. Ona da katılacağız birlikte. Kulüpte de onun duyurusunu yaptım. Discord'da da yaptım. Yani en iyi oynayan iki arkadaşımı yanıma alacağım ve onlarla birlikte o mücadeleye devam edeceğiz. Çok büyük ödüller var. Yani 1 milyon doların üstünde ödüller var. Tabii o aşamaya gelmek zor da 15 şey olacak, maç olacak. 15 maçı geçtikten sonra aşamayı yani. Ondan sonra artık diğer aylarda yine bu mücadele devam edecek. Öyle öyle turnuva gibi finale doğru gidecek sonra dünya finali işte turnuvası falan filan öyle ilerleyecek arkadaşlarım. Ondan da detaylı bahsederim da zaten daha sonra. Şimdilik hadi Piper'la bir tekli hesaplaşmaya girelim. Biraz kupa kasmaya çalışalım. Ben bu arada Piper'ı da 4 seviyeye getirebildim. Güç puanlarıyla birlikte yani. Bakalım neler yapacağız. Bilgisayarda da bu tarz karakterleri oynamak gerçekten zor biliyorsunuz. Yük bile kasılmıyor abi, şuraya baksana. <laughs> Çok zor kasılıyor lan. Şey kaldı. Çok az kişi kaldı abi, biraz vurayım bari şunları. Gelen giden de yok tam bu tarafa. Tam köşede kaldık. Neyse şu yükü de alayım, hemen ileriye doğru ilerleyeceğim. Oğlum 5 kişi kaldı. Ne ara 5 kişi kaldınız ha? Allah durun geliyorum. Ana 4 kişi kaldı. Lan ölmeyin bir. Lan 9. Arkadaş şaka mısın ya? Büyük alacağız. Umarım otların arasında saklanan yoktur abi. Varsa GG. Bakayım kim kaldı. Oğlum 3 kişi kaldık lan. Ne ara 3 kişi kaldınız abi? Poco var orada. Rosa var. Tamam gördüm. Ben biraz pusayım şurada bakayım. Poco gördüm beni. Görmemiş abi ama alacak beni büyük ihtimalle. Neyse can kasayım ben. Hesaplaşma oldu. Rosa biraz sıkıntılı savaşçı abi. Kaça kaça oynamam lazım. Hayır. Abi ultiyi bastım. Niye basmadı oğlum o? Bak bilgisayarda böyle sıkıntı oluyor işte ya. Var ya, sinir oluyorum ya. Neyse 8 geldi. <laughs> İkinci olduk. Hemen hızlı bir şekilde tekrar giriyorum.
Bu arada başvuru için de Discord sunucumuza gelmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Bilginiz olsun o konuda da. Şey bayağı sıkıntılı. Savaşçı. Lan bayağı da vuruyor. Allah 312 can. Ölmeyeyim de. Şu yükü alırım. Aslında Jacky var burada. Jacky'ye vurduk bir tane. Gitti o. Hadi alırız Jacky'yi. Hadi lan. Dol artık. Ne şarjörmüş arkadaş. Dolmadı gitti. Lan gelme. Gelme gelme, gözünü seveyim. Abi bak ulti. Geç kaldım yine ulti atmakta. Tek hesaplaşma bayağı sıkıntıymış oğlum Piper'la ya. Bir de bilgisayardan oynayınca daha da sıkıntı. Neyse kupa kaybetmiyoruz ya, o yönden sıkıntı yok. Bir de çift deneyeyim. Hadi bir de çift gelelim. Bakalım random olarak gireceğim onda da. Bakalım yanımıza kim gelecek. Umarım. Haydi. Bot 2 derken abi umarım gerçek bot değilsindir. Rosa geldi. Rosa ile iş yapar mıyız bilmiyorum. Birimiz yakıncı, birimiz uzakçı. Bakalım deneyip göreceğiz. Oy Rosa'ya bak lan, ne kaldırdı abi yükleri. Hadi abi alırız onu lan. Onu almamız lazım. 5 yük aldı adamlar. Abi yuh, nasıl sıyırdım ben onu. Jesse'ye şöyle bir tane vurur muyum? Vurdum, süper. Bir tane daha vurursam GG. Tamam Nita. Abi alırsın Nita'yı ya. Oğlum ben nasıl öldüm lan duvarın arkasında? Ölme abi ölme. Botçum ölme. Ah hesaplaşma oldu. Tamam geliyorum geliyorum, sakin. Tüh be, yüküm olsaydı bak şimdi iyi olacaktı. Ultim de dolmadı değil mi benim galiba? Ha dolmuş, ulti var, tamam süper. Nerede abi bunlar? O Colt var. Tamam attım, güzel vurduk. Bayağı vurdum. İkinci de yedi Colt. Oy bayağı vurdular. Kaçacağım abi. Alırsın lan. Alırsın oğlum. Yes, ikisini de aldı, süper. Güzel ya, çift olarak daha iyi kasılıyor galiba. 3 maç kazan varmış. Bu arada çift hesaplaşma, o görevi de yapmış oluruz. İyi olur. Haydi tekrar çift gireceğim. Bu haritada tek biraz sıkıntı oluyor. Bir de tam elinizin de tabi alışması lazım. Yeni karakter olduğu için abi. Ve dediğim gibi bilgisayardan bayağı zor ya. Tamam iki tane yük aldık. Ortada da yükler vardır muhtemelen. Buralarda birileri var mı? Yok gibi şu anda. Kar geliyor bu taraftan. Karlı şöyle ağaç arasından vurur muyum? O kar bayağı vurdu. Lan ölme oğlum lan.
Koldu da aldım. Oğlum yüklere bak. Manyak gibi yük var etrafta. Oy hepsini topladık vallahi. Bo geldi. O tarafta biri vardı. Tamam ölür artık o. Güzel. Hesaplaşma olan tüp ve ulti kullanmasaydık. Neyse gel bakayım. Rico'cum var burada. Oha ikisini de vuramadım. Gel lan bu tarafa. Haydi öldürürüz onu. Byron halletti vallahi Rico'yu. Diğeri nerede abi? Saklanıyor büyük ihtimalle. Ha burada. Hadi hadi bakayım. O da gitti abi. Yes. Güzeldi. Byron'un iyi takım olduk. Güzel bir maç daha aldık. Süper seri seri gidiyor böyle işte. Elimiz alışınca daha da iyi olur zaten oynaması. Ama ben sıfır kupadan sizlere göstermek istedim nasıl oynanacağını falan işte.
I'm sugar and spice.
Edgar, Piper ikilisi. Bakalım neler yapacağız. Edgar hesaplaşmalara da iyidir abi. Gördün mü bak. Biliyordum orada biri olduğunu var ya, pusup bekliyorlar abi. Poco'yu aldık güzel.
Oh, too bad.
Oğlum Rico'yu da alırız lan. Oğlum dalsana Edgar. Dal abi şuna dal. Heh güzel. Abi adam şeyini kullanmaya korkuyor ya, ultisini. Benim de ultim de olacak, çok az kaldı. Birine daha bir tane yapıştırsam. Orada biri var mı? Yok. Jessie'cim var burada. Jessie yedi bir tane. Bir tane daha yersin be. Ben de yedim. Şurada bir arkadaş var. Shelly'cim geliyor bu tarafa. Shelly'yi de alırız abi. Yedi bir tane güzel. Oy hesaplaşma oldu hemen. Oo burada Brock varmış. Güzel, tam zamanında kullandım ultiyi. Burada kesin. Kesin buralarda saklanıyor ya. Ha aşağıdaymış lan, yürü yürü yürü. Gördüm gördüm, aşağıda boğmuş. Nereye gideceğini şaşırdı abi. Güzel aldık. Haydi Brock doğdu. Tamam onu da basit bir şekilde alır. Zaten oynamıyor da. <laughs> Dondu kaldı abi adam. Öldürün öldürün dedi yani rahat rahat. Demek ki neymiş? Çift hesaplaşma daha iyiymiş. Bu arada mega kutum da var ha, onu da açacağım. Birazdan açarım onu da. Tekrar girelim çift hesaplaşma. Devam ki. Olmazsa tekli yine denemek istiyorum da. Tekli zor oluyor ya. Bu haritada zor oluyor yani. Lan burada şey var, gelsene.
Uzaktan vurunca daha etkili. Tabii Piper'ın. Ben biraz önce yakından yakından vurup kırmaya çalıştım. Hata yapıyoruz işte bazen. Oluyor öyle şeyler. <laughs> Sizin de bilginiz olsun. Böyle hatalar yapmayın. Güzel. Poco biraz zorladı orayı. Poco'ya vururuz. Vururuz abi Poco'ya. Yersin bir tane, tamam. Bir tane daha yersen GG zaten. Güzel. Oğlum direkt hesaplaşma oldu lan. Oo güzel. Şey var. O iki tane yedi, güzel yedi. Bunu da yersin. Yemedi. El Primo'cum yersin bunu. Bak şimdi onu bir taktik yapacağım abi şöyle. Al o zaman. Yes, güzel. Nita da burada. Nita'cığım gel bakayım canım benim. Kaçıyor. Oğlum güzel kaçıyor ya. Allah, El Primo gelecek şimdi. Hadi gelmeden öldürelim. Yes. Hasan'cığım eline sağlık kardeşim. Gayet iyi oynadı. Güzel bir şekilde o win'i de aldık. Tekrar gireceğim. Çift hesaplaşma. Bayağı iyi gidiyoruz. Bu maçı da oynayayım. Ondan sonra hemen kutumuzu da açalım. Haydi şey geldi. Atıcı geldi. Bakalım, umarım iyi oynuyordur. Let'miş ismi. Let'cim gel şöyle gidelim abi. Aşağı doğru. Şuna bir tane daha vuralım. Güzel, burada da bir tane kutu var. O ortadakileri şey alıyor. Alırız lan onu. 500 kaldı. Hadi bir tane daha vursak gidecek. Oy güzel. Burada şey var, çıkmıyor. O da öldü. Anam gittim lan. Tüh, daldım bir anda aşağıdakine. Ölme sakın, ölme. Bir an var ya aşağıya daldım. <laughs> Jackie'yi unuttum orada. Oğlum can kassan biraz öleceksin şimdi. 4 saniye geliyorum abi, dayan. Dayan. Geldim, süpersin. Tamam güzel. Bak şimdi onlara da bir taktik hemen şöyle. Orayı bir patlatalım abi, GG olsunlar. Güzel, direkt hesaplaşma oldu. Gel bakayım. Tikçim gel şöyle inelim aşağı doğru. Büyük ihtimal ortada bizi bekliyorlardır. Aynen, bombayı takip edelim. Bomba ne tarafa gidiyor? Yukarıdalarmış. Oy, Daryl'a bir tane yapıştırdı bomba. Daryl yedi. Ultiyi bastı abi. Yanlış yere bastı ama. Gidiş yoluna doğru 500. Oha 500 sene. Oğlum öl artık. Bunun arkadaşı var. Nerede bu?
Hemen inelim şöyle aşağı doğru. Büyük ihtimal aşağıda bir yerde, o taraftan geldik. Aynen buradaymış. Shelly'cim varmış. Shelly'yi de şöyle alırız abi. Alırız abi. Haydi. Daryl geldi. Ulan şeyi de tam saçma sapan zamanda kullandım abi. Tamam aldık, güzel. Biraz zor oldu ama <laughs> almayı başardık. 9 daha geldi.
Kiss my
Abi bu arada seviye 1'miş lan tikte. Ondan az vuruyor abi.
I'm sugar and spice.
55 kupaya kadar geldik görüyorsunuz. Yani 10 dakikada 55 kupa. Bence gayet iyi. Zaten devam devam seri seri de kasarsınız bir 400-500'e kadar. Hemen buradaki şeylerimi açayım. Kutumu. Mega kutu vardı bir tane. Umarım güzel. Hadi bir karakter gelsin, bir güzel bir karakter. Hadi canım benim. 6 yazdı lan. Allah. 6 yazdı valla. Dur bakayım. Hadi lan. Oğlum bir efsane mi geliyor mu şimdi? Allah yanıyor cayır cayır. Oğlum bir efsane mi lan? Hadi lan. Hadi be, aksesuar <laughs> geldi abi. Tüh be, Poco'nun aksesuarı geldi. Oğlum aksesuarlar daha bitmemiş miydi ya? Neyse, Poco'nun aksesuarı geldi. Bir dahakine umarım efsane bir savaşçı çıkar artık ya. <laughs> Neyse arkadaşlarım, lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Nonolive'da da her gün saat 8'e yayındayım. Orayı da beklerim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.